Business Channel Türk'ten merhaba değerli izleyicilerim. Ben Doktor Namık Kemal Ayhan, bir My Doctor programını da sizlerle beraberiz. Sizlere ilk programında da söz verdiğim gibi mesleğimin yıldızlarını, güvenilir isimlerini sizlerle buluşturacaktım. Bugün de konumuz ağız diş sağlığı ve ağız diş sağlığının en önemli konularından biri olan ortodonti. Ortodonti üzerine değerli uzman arkadaşım, meslektaşım Benan Oğuz'la ortodontinin çok yönlü konularını değerlendireceğiz. Sayın Doktor Benan Oğuz, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ee, size de programınızda başarılar diliyorum. Ee, bu sanırım e, kaçıncı program?
Bu dokuzuncu programımızın olması gerekiyor.
Dokuzuncu program.
Evet.
Ee, başarılar. Ee, kolay değil bir doktor olup aynı zamanda bu tür bir programı sunabilmek.
Teşekkürler. Sağ olun.
Başarılarınızın devamını diliyorum.
Sizlerle birlikte programımız zenginleşiyor, güçleniyor. Hep birlikte programlarımızı yapıyoruz. Eksik olmayın. Ayaklarınıza sağlık. Buraya geldiniz. Ben size ilk sorum şu olacak. Ortodonti nedir diyerek programımıza bir başlangıç yapalım. Daha sonra açılımlarımızda bulunalım.
Ortodonti e, Latince bir kelime. E, Türkçedeki anlamı e, düzgün diş demek. E, ortodontinin uğraşı alanı diş, çene, yüz sisteminin simetrisi, sağlığı, e, düzeni, estetiği. E, bununla e, uğraşan bilim dalı. beş yıllık diş hekimliği e, programını bitirdikten sonra ayrıca sınava girerek e, ortodonti için hak kazanıyorsunuz. E, bitirdiğinizde e, ortodontist unvanını alıyorsunuz. E, ve bu tip tedavileri, diş, çene, yüz e, simetrisi, estetiği üzerine olan tedavileri yapmaya başlıyorsunuz.
Evet, çok kolay bir branş değil bildiğim kadarıyla, teknik bir konu. Tamamen özel bir eğitim sürecinden geçiyorsunuz, donanıyorsunuz ve ondan sonra yetkin bir şekilde uygulamalara başlıyorsunuz.
Ortodonti e, zamanla e, çok e, tecrübe kazanılarak uygulanabilen bir tedavi yöntemi. Çünkü uzun süren tedaviler ve e, gerçekten e, bir on on beş yıl sonra, yani program bittikten sonra da on on beş yıl sonra e, çok daha farklı tecrübelere ulaşıyorsunuz.
Hı hı.
Çünkü büyüme gelişimi takip ediyorsunuz.
Evet.
Ne kadar çok e, makale, kitap okusanız da e, gerçek hayatla kitabın e, uyuşmadığı birçok nokta olabiliyor.
Görüyorsunuz. Pratiğin getirdiği tecrübeyi hayatta hiçbir şey getirmiyor herhalde. Bilgi destekliyor, sizi belli bir yere getiriyor fakat pratik bambaşka.
Aynen öyle.
Tabii bu tip sanatlarda pratik.
Her e, e, meslekte kazandığınız yıl E, çok daha e, tecrübe, e, pratik olsun, hastayla iletişim olsun, e, çok daha rahat noktalara doğru e, adım atıyorsunuz.
Hı hı. Evet. Evet, yıllarınızı verdiniz. Şimdi gerçekten çok yetkin, ergin, tecrübeli bir hekimsiniz. Sonuçlar da çok daha hızlı bir şekilde ortaya çıkıyordur.
Evet.
Mutlaka mesleğinizin doruğunda keyfini yaşıyorsunuz ve yüzlerce güzel, düzgün dişe imza attığınızı biliyorum. Bizzat şahidiyim ben. Vakalarınızı görüyorum. Hastanız çok mutlu.
Şu an e, ortodontideki ilerlemenin en büyük e, sebebi teknolojinin de çok yükselmesi.
Hı hı.
Yani bir on yıl önceyle mukayese ettiğinizde dahi e, arada dağlar kadar fark var.
Evet, çok yönlü hızlandı ve güzelleşti sonuçlar herhalde.
Yani tabii e, vücut ısısıyla çalışan teller yapıldı.
Hı hı. İnanılmaz bir değişim.
Ee, evet, e, buzla çok rahat braketlere takabiliyorsunuz.
Vücut ısısıyla, evet.
Vücut ısısıyla sertleşerek e, çok daha hızlı hareketler yapabiliyorlar.
Hı hı. Evet.
E, tabii ki teknolojinin e, her branşta olduğu gibi ortodontide de çok büyük faydası oldu.
Olduğu gibi ortodontide büyük bir desteği oldu. Peki ortodontistler ne tip uygulamalar yapar Sayın Oğuz?
E, ortodontide <clears throat> hastalara uygulanan tedavi teknikleri iki ana e, şeyde e, belirtilebilir. Bunlardan biri hareketli plaklar, yani takılıp çıkarılan, diğeri sabit tedaviler.
Evet.
Hareketli apareylerle yapılan tedaviler. Bu arada aparey, ortodontistlerin e, ağıza uyguladığı tedavi araçları.
Evet.
Biz alıştığımız için hemen aparey diyoruz.
Evet. Size tabii doğal konuşmada, günlük konuşmada da aparey, araç, evet.
E, normalde e, halktan, yani normal insanların diş teli diyorlar işte onlara.
Tabii.
Bunlar iki ana sınıfa ayrılıyor. Hareketli apareyler, sabit apareyler.
Evet.
Hareketli apareyler takılıp çıkarılan cinste aygıtlara verilen isim.
Evet, hareketli.
Sabit apareyler ise dişlere yapıştırılarak uygulananlar.
Evet.
Aralarında ciddi e, konfor farkı var. Yani hareketli apareylerle yapılan tedaviler e, hasta tarafından daha zor tolere ediliyor. O yüzden e, yine dediğim gibi teknolojinin ilerlemesiyle birlikte neredeyse hareketli apareylerin uygulanması çok azaldı.
Evet, eskiden çok fazla sık uygulanır duyardım ama şu an artık anladığım kadarıyla sabit apareylerle daha net sonuçlara gidiliyor.
Çok, evet.
Teknoloji de tabii dediğiniz gibi onu destekledi. Peki bu sabit apareylerin çeşitleri var mı?
Sabit apareyler de şu an kendi içinde iki ana sınıfa ayrılabilir. Birincisi e, dişlerin ön yüzeyine yapıştırılan, ki onlara Latince labial teknik deniyor.
Evet.
Diğeri de lingual teknik, dişlerin arkasına yapıştırılan.
Evet.
Ee, arkasına niye yapıştırılma tercihi çıktı? Çünkü insanlar e, braketlerin, işte tellerin, apareylerin gözükmesini istemiyorlar.
Sosyal konumları gereği belki de, değil mi? Günlük konuşmalarında göze çarpmadan.
Aynen. E, bir de tabii arka braketlerin uygulanması E, teknolojiye de paralel gitmesi gerekiyordu. Yani bir beş on yıl öncesine kadar yoktu.
Evet.
Çünkü bilgisayar teknolojisi kullanılıyor. O ark telleri, yani e, braketlerin içinden geçen teller özel makineler tarafından bükülüyor vesaire.
Evet, dizayn ediliyor tabii. Hı hı.
Bir on yıl öncenin e, teknolojisi için bu yeterli değildi.
Bu imkanlar yoktu. O zaman da çok zordu.
Ve hatta e, seksenli yıllarda bu içe yapıştırılan braketler denenmiş dünyada.
Evet. Hı hı.
E, seksen dokuz yanılmıyorsam.
Evet.
iki üç yıl devam etmiş ve birden kesilmiş. Yani o günün o tel teknik, zor hastanın alışması, o telleri bükmesi vesaire.
Çünkü zorluklar çıkıyor ortaya. Alışkanlık, evet.
Fakat şimdi tekrar beş on yıl önce e, teknolojinin ilerlemesiyle birlikte oldukça yaygınlaştı ve kullanılıyor.
Teknoloji. İç yüzey dediğimiz lingual teknik artık popüler hale geldi ve o yaptıramayan, sosyal konumları gereği yaptıramayan bireyler için de artık tedavi mümkün hale geldi.
Evet. Evet.
E, labial teknik dediğimiz dişlerin ön yüzeyinden uyguladığınız teknik, onların da zannediyorum kendi içlerinde bir takım braket farklılıkları var diye düşünüyorum.
Evet. Şimdi direkt hastanın kafasında şöyle bir soru uyanır.
İsterseniz bir braketi tanımlayalım mı? Braket de biraz çünkü e, seyircilerimize farklı bir kelime gelecek.
Evet, braket.
Onu da açalım, ondan sonra daha net anlaşılır hale gelelim.
Braketler dişlerin üzerine yapıştırdığımız küçük parçalar. Yapı olarak, yani şekil olarak hepsi aynı fakat farklı materyallerden yapılabiliyorlar.
Evet, teller onlara tutuluyor, içlerinden geçiyor.
Teller onlara tutunuyor. Her brakette o dişe özel bir takım açılar var.
Evet, aha.
Yani ön dişin braketini tutup arka dişe yapıştıramıyorsunuz.
Doğrudur.
Hepsi o dişe ait. Ee, ve teller e, ilk başta takılıyor, braketlerin ortasından geçiyor. E, kalınlaştıkça artık bilgisayar programı gibi çalışıyor apareyler ve dişleri düzeltiyor.
Evet. Yani tel kuvveti brakete veriyor, braket kuvvetini dişe vererek dişin sizin verdiğiniz açılarda yönlendiriyor.
Aynen. Aynen.
Diş hareket ediyor.
Aynen.
Evet. Bun, evet, buyurun.
Belli stepleri var, aşamaları var.
Hı hı.
E, gittikçe teli kalınlaştırarak e, o braketlerin içindeki açılar, başta bir iki tanesi çalışıyor, sonra üç, dört, beş kademe kademe çalışarak dünyanın kabul ettiği e, standart açılara geliyor dişler.
Hı hı. Kuvveti arttırıyoruz. Hı hı. Hı hı. Evet. Bu braketlerin de zannediyorum bir takım tipleri var değil mi? Metal olan mıydı? Sizler daha iyi bilirsiniz.
Şimdi öncelikle zaten arkaya yapıştırılan bir sistem varsa niye önde braketler var?
Hı hı. Evet. Hı.
Ee, tabii ki herkes arkaya yapıştırılanı tercih edecektir diye düşünebilirsiniz.
İster ama kolay değil tabii ki. Hı hı.
Arkaya yapıştırılan kolay değil. Yani hastanın alışması vesaire gerçekten zor.
Tabii. Bildiğim kadarıyla bir üç aylık dilin alışma süreci var.
Aynen, aynen. Ee,
Sonra kuvvetler istediğin zaman kontrol edilemiyor sizin tarafınızdan. Hep.
bir de dil yanak gibi değil. Yani dilin alışması apareye yanaktan çok, çok daha uzun bir dönemde oluyor. iki üç aya kadar şey.
Evet.
Gerçi bütün hastalar alışıyor. Öne yapıştırılan sistemlere alışmak daha kolay. Ee, öne yapıştırılan sistemlerin de kendi içinde e, sınıfları var. Metal braketler, şeffaf braketler.
Evet.
Metal braketler yapı olarak genelde aynı. E, alaşımlardan yapılıyorlar. İçinde belli e, Metal e, karışımları var. Şeffaf olan braketler ise kendi içinde e, seramik, safir, e, ben iki tipini daha çok kullanıyorum. E, bir de kapaklı braketler çıktı. Gerçi kapaklı braketleri e, komple şeffaf e, yeni yeni yaptılar.
Evet.
Kapak kısmında çünkü metal mekanizma olması gerekiyor.
Hmm.
Sonuçta şeffafların, e, evet, kapaklı braketler.
Braketlerin üzerinde kapak var, öyle mi? Çok güzel. Yani o teller daha az görünüyor. Biraz bir rozet gibi kalıyor herhalde dişlerin üzerinde, bir şey gibi veya o pırlantalar gibi duruyordur diye düşünüyorum. Görmedim ama.
Kapaklı braketlerin en büyük avantajı sürtünme katsayısı az olduğu için tedavileri daha kısaltıyor, süresini kısaltıyor.
Hı hı. Evet.
E, klasik braketleri kullanan da çok doktor var şu an.
Evet.
Kapaklıları da var.
Evet.
E, seramikle safir arasındaki fark, e, tabii ortodontide görünmezlik arttıkça e, şeyler, ücretler biraz yükseliyor, maliyetler yükseliyor.
Evet. Tabii. Artık tabii her güzelliğin bir bedeli var diyelim.
Yani e, firmalar e, metal e, metal braketleri atıyorum bir liraya üretiyorsa e, şeffaf braketleri üç dört liraya üretebiliyorlar teknolojilerinden dolayı.
Farklılığın bir bedeli oluşuyor. Maliyetler çünkü farklı. Hı hı. Doğrudur. Doğru. O da mutlaka yansıyacak ister istemez. Sizin maliyetleriniz artıyor tabii ki. Emekleriniz değişiyor. Peki braketleri kullanırken nelere dikkat etmemiz gerekiyor?
Braketleri kullanırken iki ana konu var. Bir, yiyip içme. Yani çok sert şeyleri e, çiğnerken sıkıntı oluyor. Şu an teknolojik olarak braketleri dişlere çok sıkı yapıştırabilecek adezivler var, yapıştırıcılar var.
Yapıştırıcılar, evet. Hı hı.
Fakat bu tercih edilmiyor. Çünkü çok güçlü kaslar var e, çene yüz sisteminde ve yanlışlıkla hasta sert bir şeyi ısırırsa, ki çoğu çocuk grubu biliyorsunuz, e, mineyi kırabiliyor.
Ağız diş çevresinde, çene sisteminde. Evet.
Yani mine dentinden ayrılabiliyor.
Hmm. O yüzden de kopması bir bakıma koruyucu oluyor dişe.
Evet, yani belli bir gramın üzerinde kuvvet geldiğinde braket e, kendini bırakıyor diyebiliriz.
Kırılması, kopmasını istiyoruz. Hasta da zannediyor ki ah diyor braketler koptu, zayıf yapıştırdım. Halbuki onun bir nedeni var.
Ama dikkat etmeyenler de var.
Nedeni var. Dikkat etmeyenler de var. O da ayrı tabii ki.
Hı hı. Bu sebepten e, braketlerin e, yapıştırıcıları e, belli bir kuvvetin üzerinde atmaya odaklı.
Hı hı.
Yiyip içerken dikkat etmek önemli. E, çok sert şey, havuç, ayva gibi sert sebzeler. Benim en çok rastladığım çekirdekli e, gıdalar. Mesela zeytin.
Evet.
En çok zeytin kırıyor. O zeytin çekirdeğini hasta ağzında çıkarmaya çalışırken hem üst hem alt braketi birden kırıyor.
Evet.
E, yaza doğru erik çıkıyor. E, kliniğe bir sürü braket kırmış, düşürmüş çocuk akın ediyor. E, biz hatta artık mesaj yolluyoruz, mail atıyoruz. Dikkat, erik çıktı, çekirdeğini çıkartın, yiyin vesaire.
Hı hı.
Bütün çekirdekliler, yani bunun içine kayısı da girer.
O zaman evet.
Mesela hurma. Ramazan ayında hurmayla başlıyor kırıklar vesaire.
Ah, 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 kırıklar.
Ee,
Siz zaten söylüyorsunuz, eminim çok güzel bilgi veriyorsunuzdur, broşürlerle hastayı bilinçlendiriyorsunuz ama biz buradan bir de kanalımızdan söyleyelim.
tabii tabii.
Eğer ağzınızda ortodontik apareyler varsa, braketler varsa veya çocuklarının çocuklarınızın ağızlarında varsa lütfen çekirdekli besinlerden uzak duralım ki e, tedavi sırasındaki sorunlarımız az olsun. Hekiminizi braket kırıklarıyla hem kendi zamanınızı kaybetmeyin hem hekiminizi yormayın ve tedavi hızlı bir şekilde sonuca gitsin.
Çekirdekli gıdalardan uzak durmayabilirler. Yine yiyebilirler ama çekirdeklerini çıkaracaklar.
Ha, çekirdeğini çıkarıp öyle yersek o besinden de mahrum kalmamış oluyoruz.
Çekir. Mesela zeytin, çekirdeksiz olanı alacaklar.
Evet.
Kiraz, erik bir bıçakla çekirdeğini çıkartıp yine yiyebilir.
Evet, bu dönemde bir çekirdek mahrumiyetimiz olsun değil mi?
Da.
Birazcık çekirdekten uzak duralım. Peki bu tedaviler sırasında hep merak edilen şudur. Telleri taktık, braketler uygulandı, kuvvetler uygulanmaya başladı mı ağrı oluyor mu? Bu herkesin, bütün bireylerin ilk sorusu bu.
Evet. Hastaların çoğu ilk günden sonuna kadar, ki tedaviler bir, bir buçuk yıl sürüyor, ağrı duyacağı endişesiyle geliyor. Öyle bir şey yok kesinlikle.
Ne güzel, ağrı yok diyor biliyoruz direkt olarak.
Ama şöyle, yani
Hep bizden korkulur. Ağrı veriyor musunuz?
ağrı eşiği e, herkeste farklı olduğu için e, kimi hastada hiç ağrı olmuyor. Biz başta bunu uyarısını yapıyoruz hastaya. Hasta telefon açıp hiç ağrım yok, problem mi var diyor örneğin.
<laughs> Çok iyi. Ağrının olmaması da bazen hiçbir şey mi olmuyor ağzımda?
Aa, evet, o, e, dişler aynen öyle. Yani dişler hareket etmiyor mu diye arıyor.
Evet, evet. Evet.
E, dayanamayıp e, üç beş gün yine arayanlar var ama ağrı kesici kullanabiliyoruz ilk üç beş gün.
Hı hı.
E, o, o ağrıyı zaten bastırıyor e, üç beş gün için. Sonra üç beş gün sonra zaten ağrı geçiyor kendiliğinden. Ve ilk başta yaşadığı, eğer ağrı duyan bir gruptan hastaysa tekrarlamıyor ağrılar.
Evet.
Yani üçer beşer gün çok, yani maksimum o kadar süren ağrı tipleri var. O da ara kontrollerde ara ara olabiliyor.
Hı hı. Evet.
Sonuçta konforlu tedavi.
Yani sonuçta yani çok fazla ağrı ise tabii ki biraz kuvvetler uygulandığında belli bir ağrı olacak ama yani öyle çok ciddi dayanılmaz ağrılar değil, geçici ağrılar. Daha sonra o alışma döneminden sonra hareketleri zaten anlamıyorsunuz, ağrısız bir şekilde ilerliyor. Ne kadar güzel. Peki bu braketler dışında başka şeyler uyguluyor musunuz?
Ee, yine teknolojinin ilerlemesi, eskiden yani on beş yirmi yıl önce ağız dışı kuvvetler çok sık kullanılırdı. Hatta etrafta çocukların e, kafalarında görmüşsünüzdür.
Evet. Kafalarında evet, dışından böyle şeyleri metal e, kuvvet aldıkları, destek aldıkları.
Ee, artık e, çok az kullanılıyor. Çok az kullanılıyor.
Evet.
E, braketler neredeyse her işi görüyor. Ben braketler harici en çok e, elastikleri kullanıyorum. E, braketler dişleri düzgün sıralıyor çeneler üzerinde. Fakat çeneler arası ilişkiyi düzeltirken elastikler e, çok kullandığımız ikinci önemli materyalimiz braketten sonra.
Evet.
E, bir de alt çene ileriliklerinde eğer vaka, e, çok fazlaysa alt çene ileriliği miktarı reverse headgear dediğimiz sevdiğimiz bir başlık var.
Hı hı.
O kopmadı. Yani bir- birçok ortodontist hala onu kullanıyor.
Ha, reverse headgear'ları kullanabiliyoruz.
Evet. Alt çenesi çok önde olan vakalar.
Önde ise
Yine e, makul miktarda olanları elastikler düzeltebiliyor.
baş arkasından e, kuvvet alıyoruz değil mi?
E, alından ve çene ucundan alıyor.
Oksipitalden, çene uçlarından, pardon, alından ve çene ucundan reverse headgear'lerle hı hı.
Evet. E, oradan e, ankraj yani kuvvet alarak üst çeneyi öne doğru hareket ettiriyor.
Ankraj kuvvet alarak hı hı. Hareketlendiriyorsunuz. Bunlar ileri derecede anomali dediğimiz iskeletsel bozuklukların şiddetli olduğu durumlarda kullanıyorsunuz herhalde.
Aynen.
Peki bir de lingual teknik dedik, labial teknik dedik. Yani dişlerin ön yüzlerinden ve iç yüzlerinden uygulanan tedavilerde zaman farkı var mı? Süre değişiyor mu? Bu da çok sorulan sorulardan birisi.
E, tedavi teknikleri öncelikle ortodonti e, apareylerin e, süreleri ortalama yüz hastayı baz alırsak on iki ay civarında. Bazı çok şiddetli çene bozukluklarında bu süre iki yıla, üç yıla kadar uzayabiliyor. Çünkü e, büyüyorlar. E, genç grup mesela on on beş yaş grubunu düzelttiğiniz zaman on beşten yirmiye kadar hala devam eden bir büyüme periyodu var.
Evet.
E, ve genetikse bozukluk e, korumanız gerekiyor vesaire. E, o tip e, hastalarda tedavi süresi bir buçuk iki yılı yani üç yıla kadar uzayabiliyor. Çünkü düzeltiyorsunuz, bırakıyorsunuz, tekrar çene o yöne doğru gidiyor. Bütün testleri yapmanız lazım. Aksi takdirde braketleri çıkartıp ha düzeldi deyip çıkarttığınızda e, hastayla birlikte oturup o çenenin hareketini seyredersiniz. Hiçbir şey yapamazsınız. Mümkün olduğunca onları e, çene bozukluklarında uzun tutmaya çalışıyoruz.
Bir sorumuz daha var bu zaman farkıyla ilgili. Bir de metal ve şeffaf braketler tavsiye ediyorsunuz. Ee, hastaların tabii estetik beklentilerine göre değişiyor mutlaka bu. Bunların arasında bir zaman farkı yaşanıyor mu? Bir var mıdır?
Evet.
Yani aldığı kuvvetlerin dişe uyguladığı ve sonuca etkilemesiyle ilgili.
Şimdi e, ona, e, ona da gireceğim. E, arkaya yapıştırılanla yani lingual ile labial arasında e, süre farkı var. Çünkü lingual teknikteki braketlerin hazırlanma aşaması vesaire daha uzun sürüyor. Fakat enteresan olan iç tarafı braket taktığınız hastalar acele etmiyor.
Hı, daha sabırlı.
Öne yapıştırdığınız hastalar ne zaman çıkacak? Mesela on iki ay dediniz, on üçüncü ay başlıyor klasik. Daha on ikinci aya varmadan başlıyor.
Daha art O güzel görüntüyü bir an önce braketsiz görmek istiyorlar da o yüzden.
Ne zaman çıkacak? Ve bir ortodontistin de herhalde en sevmediği soru olsa gerek. Hasta oturur oturmaz, doktor bey daha üç ay olmuş, ne zaman çıkacak braketlerim? <laughs> E, lingual teknikte acele etmiyorlar. Metalle şeffaf arasında e, artık şeffaf braketler, eskiden plastik ve kompozit braket hala var da ben kullanmıyorum.
Evet.
E, yumuşak olduğu için sürtünme fazlaydı. Sert braketlerde yani seramik ve safir brakette bu ayrım ortadan kalktığı için e, tedavi süresinde fark yok. Ama hastalar sürekli internetten okuyarak geldiği için bu soruyu çok sıklıkla tekrarlıyorlar. Orada galiba her yerde yazıyor, şeffaf braketlerle tedavi daha uzun sürer.
E, böyle bir ayrım yok. Yani metalde, şeffafta aynı sürede cevap veriyor.
Aynen. Evet. Ee, zamanımız su gibi geçiyor. Altın dakikalarımız erimeye başladı. Ee, s- konuşmamızın sonuna gelirken ortodonti tedavileriyle ilgili pahalı bir tedavi midir diyerek biraz daha sona yaklaşmaya çalışalım.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü genelde böyle bir ön yargı var. Ortodonti teda- tedavilerin pahalılığı hep konuşuluyor.
Evet.
Bunu sizden duymak istiyorum.
Ortodonti gerçekten yani hekimin, takımının, e, büyük eforunu ve emeğini ge- e, gerektiren tedaviler. E, bir buçuk iki yıl süren tedaviler. Tedaviden sonra hastayı koruyorsunuz, tekrar geri dönmesi. Hep bunlar emek, koruyucu araçlar için ödenenler var. Sonuç olarak, e, Türkiye'de bu rakamlar çok yüksek değil. Yani hak edilen kazanılıyor. Ee, ama şu var, görünmezlik arttıkça malzemenin maliyetine bağlı olarak tabii ki rakamlar yükseliyor. Yani klasik metal braket en hesaplı braket bütün kliniklerde.
Evet.
Ee, seramik ve safir grubu tabii ki biraz daha çıta yukarı çıkıyor.
Tabii ki maliyetler yukarı çıkıyor.
Ee, Lingual teknikte içe e, yerleştirilende laboratuvar aşaması ciddi bir masraf tuttuğu için ve braketleri de pahalı, pahalı olduğu için en e, yüksek ücretli tedavi.
Hı hı. Ben şöyle düşünüyorum. Sizin tedavileriniz, yani dediğiniz gibi çok uzun sürüyor.
Evet.
Doktor vizit ücretlerini böldüğünüz zaman, eğer ziyaret süresini verdiğiniz paraya böldüğünüz zaman ortaya çıkan rakam o kadar küçük ki. Ama ilk başta konuşulan rakam tabii ki uzun yılların tedavi ücretini bir kere de konuştuğunuzdan rakam çok pahalı geliyor.
Evet.
Bence budur. Bu hesap bu açıdan yapıldığı zaman o kadar ucuz, o kadar uygun bir tedavidir ki sağlığın bence bu kadar uygun bir tedavisi çok çok az bulunur. O nedenle değerli izleyicilerimiz ilk rakamlara kilitlenmesine otursunlar, hesaplarını yaptıkları ziyaret başına bölerek yaparlarsa ne kadar uygun olduklarını ve bir ortodontistin uzun yıllar onu sahiplenmesi ve yıllar boyu ondan sorumlu olmasının bedeli çok çok ucuz. O nedenle lütfen ilk rakama kilitlenmeyelim, e, hesabımızı böyle yapalım ve bu tedaviden e, kendinizi ve e, kardeşlerimizi lütfen mahrum etmeyelim.
Evet.
Zaten artık e, bireyler çok bilinçlendi. Daha dişler, süt dişleri döneminden itibaren dişleri çocuklarımın çarpık mı olacak soruları gelmeye başladı. Bu da beni çok çok mutlu ediyor. Çünkü bilinçli bir toplum geliyor artık. O nedenle bu e, konuda da sizlerin ileride de çok daha büyük e, desteğine ihtiyacı var toplumumuzun. Çok teşekkür ediyorum ve bununla ilgili bir son sözünüzü alıp bu altın dakikalarımızı tamamlamak istiyorum.
Genellikle bilhassa erişkin grupta e, braketlerden kaçış var. Kısa yoldan dişlerim düzelsin ve proteze yönleniyor hastalar. Lütfen kesinlikle ortodontiden korkmasınlar. E, çok daha sağlıklı, e, paha biçilemez e, bir sonuç elde ediliyor.
Muhakkak ortodonti alternatifini değerlendirsinler. Benim son sözüm bu olacak.
Teşekkür ederim programımıza katıldığınız için.
Rica ederim.
Seyircilerimize çok kıymetli bilgiler verdiniz. Onları cesaretlendirdiniz, yönlendirdiniz. Ben de kendilerinden rica ediyorum, lütfen ortodonti konusunda siz de araştırın. Korkmayın, bakın ağrı yok. Sonuçlar çok hızlı ve pahalı da bir tedavi değil, tedaviyi vizitlerinize böldüğünüz zaman ve bunun sonunda kazanacağınız, genç kardeşlerimizin kazanacağı özgüven, fonksiyondaki gelişme ve dişlerinize verdiğiniz değerin size hissettirdikleri bambaşka olacaktır. Bir başka Business Channel Türk'te My Doctor programında buluşmak dileğiyle değerli izleyicilerim, sağlık bedeninizden, gülüş yüzünüzden eksik olmasın. Hoşça kalın.
Teşekkürler.